Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere, muhteşem görüntüleri sizlere aktarıyorum. Birbirinden harika görüntüler. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu, Seyran'la Ferit'in sahnesini güzel bir paylaşımıyla paylaştılar arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalıştım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.